Poncikplay. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen laboratuvar evini düzenleyeceğim ve arkadaşlar news'e bakmak istiyorum. Hemen güncellediğin için teşekkürler. Hemen alayım bir dakika okumadan önce. Evet. Yeni, P K X D evreninde çeşitli deneyler yapabileceğin yeni laboratuvar evi geldi. Yanında yeni lezzetler pişirebileceğin restoran evi de geldi. Oh my god. Yeni çıkartmalar. Ve her zamanki gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi size yeni evin içini göstereyim ben. Gördüğünüz gibi bize yüklendiğinden <laughs> direkt çıkarıyorum arkadaşlar. Bu sefer ev farklı, buradan giriyorsunuz. Ve içi böyle arkadaşlar. Hello Kitty'nin evinin yeri gibi burayı şey yapmışlar. Sonra bence çok güzel, buraya da böyle yemekleri dizersiniz falan. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Burası gördüğünüz gibi bildiğiniz çok güzel salon yapılır ve şurada iki arda arda yer var. İşte burası küçük lavabo olacak gibi deney yeri. Burası da küçücük bir oda daha. Bence çok güzel burası. Şuraya bakın, geniş. Çıkartma varsa açacağım arkadaşlar şu an. Evet arkadaşlar, şuraya bakalım. Benim diyeceğim bir ada. Yöneticinin tatil adasına sahip ol. Okey. Bilim ne güzel şey. Laboratuvar evine sahip ol. Güç bende. Enerji evine sahip ol. Oh my god. That's suspicious. Ve şimdi bir dönüşüm zamanı ve evimizi düzenleyeceğiz.
One eternity later.
Evet arkadaşlar, şimdi evimizin içini gezelim. Ben çok uğraştım.
Arkadaşlar ben e, yeni gelen evin içine bile bakmadım. Yani çok meraklıyım şu an. Aman tanrım, çok heyecanlıyım. Kapısı niye arkada acaba? Ne, ne, ne?
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evimi yapmakta çok uğraştım. Eylül, buraya gelmişken gelsene, yeni deney yap. Hiç bu deneyi uygulamadım ve sen, sana ilk e, deneyimi yapan kişi olmanı istiyorum. Gelsin.
Kardeşim bence ilk gezelim. Wow. Çok değişik. Sen bilimi seviyor musun?
Çok güzel değil mi? Evet, bir, bu deneyimi dener misin? Gel.
Arkadaşlar biz bu sıra ben bir kitap okuyorum. Bilimle alakalı kitaplardan biri şu an.
Evet.
Bilim laboratuvarı geldi.
Eylül, merak etme. Ee, şey çok, hiç acıtmayacak.
Ama kardeşim benim ponçik güzelliğim giderse ne olacak? Bana Bana ne olacak, geri dönemeyecek miyim?
Merak etme, daha da ponçik olacaksın. Eylül geç bakalım.
Anam korkuyorum. Kardeşim emin misin?
Evet, merak etme.
Olamaz. Ponçikliyim. Lila olmuşum.
Aa, üzgünüm, yanlış deney. Normalde farklı bir şey olmalıydı.
Beni eski halime götür.
Gel yeniden dene. Gel yeniden dene.
Burada deneyelim.
Deneyim başarılı çıktı. Bebişko oldun.
Hayır! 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 Anne!
Bu deney de başarısız çıktı. Hadi gel.
Anne! Büyüdüm.
Bayla yürümeyi bilmiyor. Hemen bin, otur, hadi geç içine.
Anne! Anne!
Gel gel, hayır hayır.
Aa!
Gel gel gel.
Anne!
Onu kucaklay.
Ne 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 ne? Anne! Anne!
Hayır.
Olamaz. Anne!
Gel gel. Tamam. Su en sonuncu kabine deneyelim. Orta yaş.
Okey. Anne ben büyüdüm.
Oh my god.
Büyüdüm.
What is that? Bu deney en azından başarılı. Kendini genç haline götürüyor. En azından başarılı. Gel.
Anne az önce büyüdü.
Ben senin annen miyim?
Anne.
Gel.
Ay tamam benim.
Evet. Gelin üst kata bakalım.
Sen bana ne yaptın kardeşim?
Burası be- benim en büyük laboratuvarım ve çok güzel değil mi?
Evet. T, T, evet.
Lavaboya gel Eylül.
Wow.
Ha ha, bana dondurma çıktı. Evet, burada iki lavabomuz var. Bak, aa, lavabo değil. <laughs> Evet. Evimiz bu kadardı.
Miroşko, yatak odan.
Uy, Burası da benim bir sürü hacklediğim.
Kardeşim, merak ettiğim bir şey var. Gelir misin? Kardeş. Burası neresi?
Burasını biliyorsun.
Merak ettim. Bu ne? Bu kim?
Kim kim? O az önce sen yaptığın deneylerdeki kemik şeklin.
Ama niye burada küçük değilim?
Çünkü orada yakınlaştırıyor.
Yaramazlık yapacağım.
Evet arkadaşlar. Gelin ilişki.
Bana kü deme.
Gelin.
Kulaklarım.
Evet arkadaşlar.
Abone olmayı, ponçik olmayı unutmayın.
Like olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.